Bulgaristan vatandaşı nasıl olunur? Bulgaristan vatandaşı olmanın bazı yolları: Doğum yoluyla. Bulgaristan'da doğan veya Bulgar vatandaşı ebeveynlerine sahip bireyler otomatik olarak Bulgaristan vatandaşı olur. Evlilik yoluyla. En az üç yıl boyunca Bulgaristan'da süresiz veya uzun süreli oturmuş iznine sahip bir Bulgar vatandaşı ile evli olanlar vatandaşlık başvurusunda bulunabilir. Uzun süreli ikamet yoluyla. En az beş yıl boyunca yasal olarak Bulgaristan'da ikamet edenler vatandaşlık başvurusunda bulunabilir. Yatırım yoluyla. Bulgaristan ekonomisine en az beş yüz on iki bin Bulgar levası yatırım yapanlar vatandaşlık başvurusunda bulunabilir. Başvuru süreci bir. Başvuru formunun doldurulması. İlgili Bulgaristan Konsolosluğuna veya Göçmenlik Ofisi'ne başvuru formu gönderilir. iki. Belgelerin toplanması. Pasaport, kimlik belgeler, ekonomik durum beyanı gibi belgeler hazırlanır. üç. Belgelerin incelenmesi. Belgeler Bulgar Konsolosluğu tarafından incelenir. dört. Değerlendirme ve karar. Başvuru Bulgaristan Göçmenlik Ofisi tarafından değerlendirilir ve karar verilir. Başvuru süreci genellikle on iki ile on sekiz ay sürebilir.